Merhaba arkadaşlar, bu videomuza hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Tavukların hepsini salacağım ve e, arkadaşlar kümesleri bayağı batmış durumda. Şuraya bak. Kümesleri arkadaşlar temizleyeceğim. Buradan Kenan abi de selamlar bu arada. Videomuza başlıyoruz. Şimdi önce şu köpeklerimizi bir doyuralım. Evde kemiktir, hayvan derisi bizden getirelim. Ha, iyi. Şşt, hayır. Şöyle kenara atayım. Çık lan, çık. Bu G S G'de gene yandan çıkmışlar. Ve arkadaşlar şu G S G'ye bakar mısınız? Sanki et pilici gibi ya. Bu normalde G S G'de bu kadar iri oluyor mu ya? Diğerleri biraz da buna ufak kalmış. Bu tam sanki bildiğin et pilici gibi bakın. Yakından göstereyim size. Baksana şuna. Maşallah. Arkadaşlar öncelikle bunların kümesi temizleyeceğim. Şu salmaklarını temizleyeceğim. Batmış durumda. İçerisi temizleyeceğiz. Tavuklarımızı bir sağalım. Bu almanları salacağım bugün. Bunlar hani o palet yemi yemi vardı ya. Yavaştan başlamışlar, çatı çatı yiyorlar valla. Oh. Çok güzel valla. Tam bunlara göre şimdi. Ha, G S G orada çıktı. Sanki eşecekmiş gibi. Sen ne yapıyorsun lan böyle? Sen rahatsız mısın? Çık. Şu suyunu temizliyoruz. İşte hayır. Lena. Ulan ne olmuş böyle ya? Şimdi arkadaşlar önce bunların yemini vereceğim. Çünkü diğerlerini saldığım zaman bunları yedirmeyecek biliyorum. Şimdi bir tane palet yemiş. Bak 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 şuna bak ya. Şuna koyalım. Şşt. Bir kere böyle öldürmüştü ya. Civcivlerimi. Evet, palet yemimiz de iki kolum kalmış. Üç kolum kalmış. Tamamdır. Şimdi bu videoyu paylaşacağım arkadaşlar. Sizce G S, G, Galatasaray Beşiktaş maçı ne olur? Ben Galatasaraylıyım. Fanatiyim ama çok da şey değil. Mesela gol atıyor ya, ayağa kalkıp çok fazla şeyim yok. Bağırmam yoktur. Koyduk koyduk. Heh.
G S G mi? Bakın nasıl yiyor çatır çatır. Normalde yemezlerdi. Alıştılar. İyi, iyi oldu. Oğlum gak gak diyorsunuz ama yumurta yapmıyorsunuz ya. Ne tür bir hayvansınız? Hemen orayı temizlediler bile. Dur şu köpeğimizi koyalım. Dur. Gideyim su getireyim bir de. Ha siz bilmiyorsunuz. Instagram'da takip edenler biliyor. Geçen gün arkadaşlar sipariş verdim. Pantolon siparişi verdim. dört adet altı yüz liraydı. Bedavaydı. Dedim bunda bir şey var ama hiç şey yapmadım. Yani dolandırıldım demedim. on beş bin takipçilerim ne var şerefsizdir. Bana bir geldi üç tane pantolon, bir tanesi şey gri kotlardan. iki tanesi böyle sarı kot değil ama kumaş. Upuzun, geniş paça. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Vallahi dolandırıldık. Sonra aradım bunları, şey yaptım, beni engellediler. Köpeğimiz de kızına gelmiş bu arada. Yere doğuracak. Şu an arkadaşlar videoyu bir kapatayım. Temizliğimizi yapayım. Zaten bunlar o zaman da yemleri yesinler. Ondan sonra diğerlerine karşı yapacağız, salacağız. Bakalım yumurta var mı? Hep beraber göreceğiz. Temizliği yaptım arkadaşlar. Bak bak bak, bunların keyiflerine bak vallahi. Daha ne istiyorsunuz lan? Yine arkadaşlar buraya filan toprağı şey yaptım, ıslattım. Hayvana eşitsinler diye. Tamam işte burada takılsın bunlar böyle. Şu güvercini göstereyim. Kuşlar. Mardin'de. Acıkmış bunları, yem vereyim biraz. Tamam tamam tamam, sakin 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 sakin, geliyorum geliyorum hadi. Hadi beraber yiyelim arkadaşlar. Bu üç tane de burada takılıyor. İyi de yiyorlar. Gideceğim arkadaşlar, birazdan su da alacağım. Hayvanlara su da bitmiş. Çok az kaldı. Siz bundan yer misiniz? Çatı çatı yiyor. Yo. Bunda yem bitti. Yem bittiği için yumurtaya mı verdim bunları da? Bak şu an ne yapsam bilmiyorlar.
Baksana. İki tane yeseler alacaklar da. Bak bu siyah başladı. Sen çoğunluğu yavru herhalde. Bak kanatlaşanlar hepsi yavru sanırım. Tamam dursunlar orada. Şuraları süpürdüm. Şuraya arkadaşlar süpürdüm. Böyle arkadaşlar. Biraz da kurot bulup getireceğim buraya koyacağım. Çünkü her an yumurta yapabilirler. Hep aynı şeyi söylüyoruz ama daha yumurta göremedik. Sen ne lan burada? Şöyle. Bir tane tüne koydum buraya. Buraya çıksınlar diye. Tamam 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 dur. Şimdi Lohmanlar sizin biraz keyfinizi bozduracağız. Buradaki tavuklarımızı salalım, hatta şuradan salalım da rahat çıksınlar. Hocam. Yerdeki yemleri yiyin. Tamam mı, çıktınız mı? Şu yumurtaları da alacağım. Gelme oğlum, yem orada işte. Bakın tüyleri çıktı ya, ne güzel gözüküyor. Şuna bak. Diğerleri nerede? Gitti bile onlar. Bak bak. Demedim bak hemen hayvanın keyfini bozdu bile. İşte. Şöyle. Rengine bak hayvanın ya. Çok güzel vallahi. Paçalıymış bu da. Yavaştan da paça çıkar. Abi bu tindetler var ya acayip yiyorlar be. Vallahi ben bunlar kadar yiyen tavuk görmedim. Heh. Mesaiye başladılar. Bakın kızdırma. Şuradaki tüpler hep çıktı. Kuyruğu şimdi çıkıyor. Diğer sarı da çıktı. Bir ara niyetlendim satayım diye bunları da iki satlatmışım arkadaşlar. Satmamışım yani. Yoksa verecektim. Bak kızıma yumurta yapıyor bu. Hint horozumuz orada. Diğeri orada. Vallahi iyi anlaşıyorlar ha. Hiç birbirine öyle şey vurmuyorlar. Ama işte arkadaşlar Hint horozlarının bir şeyini oyunu sevmiyorum. Yem yerken tavuklara çok vuruyorlar. O oyunu sevmem. Bu ikisinde mesela var. Onlar var, bunda da var. O yüzden bundan bir tanesini elden çıkaracağım. Diğerlerini de artık dört tane niyetimiz vardı. dört artı bir şekilde kapatacağım.
Şuraya da bir tane bir başka bir horoz katacağım. Veyahut da çiçeksi katarım. Çünkü Lohmanla yumurtaya başlasınlar. Lohmanlarla bu diğer tavuklarımızı hepsini birleştireceğim. Karmaları hepsini birleştireceğim. Allah aynı adamlara arkadaşlar bakacağız. Hindiyi de dedim mi size erkek bulacağım diye. Ona gerek kalmadı. A B T'nin hindileri var ya arkadaşlar. A B T'ninkiler büyüdüğü zaman e, zaten on ikiler buraya hep gelirler yani. Hindiler biliyorsunuz gezmeyi seven hayvanlar. O yüzden arkadaşlar Ahmet'in hindilerle bunu artık eşleştiririz. Görüyorsunuz. Hindinin keyfi yerinde bu da. Bu hindimizin arkadaşlar bir tane yavrusu kaldı. Siyah. O da tavuk çıktı mavici. Hafiften kenarlarında böyle ayaklarında şeyler var. Ne onun ismi? Tüyler var. Mavici bir tane tavuğum vardı. Gurk. Onu vermiştim ben. Onun yavrularından. Yumurtasından çıkar. Bakın. Annesi gezdiriyor onu. Öyle yani arkadaşlar. O yumurtaların üç tanesini alayım mı? Yarın mı alayım? Hep arkadaşlar bir tanesi yumurtayı ama hangisi yumurta yaptığını. Bak şunu görüyorum. Bir ara geldim iki tane vardı. Büyük ihtimal bunlar yapmıştır. Daha diğerleri tüylü olduğu için arkadaşlar başlamadılar. Bir kardeş demişti o kadar tavuk var yumurta alamıyorsun diye. Doğru ama neden arkadaşlar? Zaten yirmi tane lohman var. Lohmanla yumurtaya daha gelmediler. Ee, üç tane de burada şu iki tane beyaz tane de Hint var. Onlar arkadaşlar daha yumurtaya gelmediler. Şu an burada yumurta yapacak kaç tane var? üç tane beyaz var. beş tane köy tavuğu var. Başka da yok yani. Belki Hintler işte. Şey yapar. Onlar tüyden yeni çıktılar. Öyle arkadaşlar. Neyse. Şu şeyi salayım mı salmayayım mı? Kararsız kaldım ya güvercinleri. Acaba alıştılar mı buraya? Oh, oh, harbi sıcakmış. Bak şuna. Kalk diyor. Sen? Ne oldu? O sıvası yok mu suyunuz? Aa dur. Su suyu çıkarım sorarım. Çocuklar. Unuttum ben sizin suyunuzu. Gelin sen için gel. Gel. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.